Galatasaraylıların da şuradan rahat olması lazım. Maçın hakemi istemedikleri ve istemedikleri için bin bir senaryo ürettikleri Vuncic. Değil mi?
Evet.
Kardeşim çok basit. Federasyon ne yapar biliyor musun? Maç biter. Bütün VAR kayıtlarını açıklar. Sahada göreceğiz zaten bak.
Açıklasın ya.
Bütün VAR kayıtları. Doğru mu? Ya şu maçı bir defa iki takım hangisi iyiyse o kazanır hale bir getirelim en önce.
Doğru. Kesinlikle ya.
Tamam mı? Önce onu bir getirelim.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Galatasaray mı iyi, Fenerbahçe mi iyi? Maksat bunu görmemiz değil mi bizim? Asıl amaç bu değil mi zaten? Bir defa bu hale bir getirelim.
Evet.
Tamam mı? VAR kayıtlarını da açıklarsın. Ama bir karar alıyorsun. Birçok spor severin de haklı bulduğu bir karar bu. Galatasaray istemiyor.
Hı hı.
Galatasaray da şuradan istemiyor. Galatasaray başka bir yabancı hakem istiyor. Federasyon bu hakemi atıyor. Galatasaray'ın aslında genel itirazı bu yönde. Tamam mı?
Tamam. Hı hı.
Baktığın anda. Tamam, bunu da anladım. Ama Kadir Sağlam ismiyle niye kafaları karıştırıyorsun?